Keko'nun Takkesi adlı masal başlıyor.
Habersin dayı, amucu abi. Ha, iyi. Neyse ben de biraz sıkıldım. Nam namazımı kılayım. Niyazımı kılayım. Haydi yallah. Oh. Sıkıldım bari. Namazımı kılayım. Ama ilk başta takkemi bulayım. Takke. Haydi bak ya takke.
Keko'yu zorlu süreçler bekler ama Keko bunu bilmiyordur.
Allah Allah. Takkemi de bulamıyorum. Takkem nerede? Takke. Takkem de yok ha. Ay bu takkemi bulur mu acaba? Biraz fitin. Ha güzel kokuyor. Takke. Anne! Takkemi bulamıyorum. Takkemi gördün mü? Anne! Sıkıldım. Anne duymuyor musun? Namazımı kılacağım. Anne! Anne! Annem duymuyor. Anne! Anne! Ay makyajım da çıktı. Anne! Anne!
Keko'nun annesi Kelly'e uzun uğraşlar sonunda duyar.
Ne var zıkkım? Keko ne var? Kafamı ütülüyorum Allah Allah!
Keko annesinin seslenişini duymayıp annesini evin içinde aramaya başlar, annesi de Keko'yu aramaya başlar.
Anacığım yok ki. Takke bulamıyorum. Anacığım. Anacığım. Neredesin anacığım? Takke bulamıyorum. Namaz kaçıyor. Anne! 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 Anne ne yapıyorsun? Mevlana mı oldun anneciğim? Tövbe estağfurullah. Anne! Anne! Ay! Anne ne yapıyorsun? Yine mi kafanı ütülüyorsun?
Evet çocuğum, yapacak bir şey yok ki.
Anne takkemi bulamıyorum. Namaz saati kaçtı? Yardım et. Takkem yok.
Nereye koyduysan oradadır. Seni de ütülerim. Bulurum ama bir şartla.
Ne?
Ütümle.
Tamam hadi git.
Nereye koyduysan oradadır. Basma ütüme. Ütümle ben.
Videomuza yeni katılan Dolgun Dudaklı Mandalin bir bilgi verecekti.
Ama bilmedikleri bir şey vardı. Bunu tabii ki de dolgun dudaklı mandalin biliyordu. Takkanın sihirli güçleri vardı. O uçup kaçıp sıçıp saklanıyordu. Yine öyle olacaktı. Keko'nun ve annesinin işi çok zor. Başarılar dilemiyorum. Gebersinler inşallah.
Dolgun Dudaklı Mandalin'in bilgilerinden sonra masala devam edelim.
Keko'nun annesi Keli'ye, Keko'nun takkesini aramaya başlar.
Takke gel bakalım size. Takke. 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 Ab- Acaba bu mu takke? Neyse. Takke. Gel pisi pisi. Takke. Aman bunu takkesini ne yapacağım ya ben? Ama. Kafamı ütüleyeyim ben. Of sinir oldum. Gençlik bitmiş.
Of annem de gitti. Takkemi bulamıyorum işte, anlamıyor bu kız. Kadın, insan. Nerede bu takke? En son buradaydı ama yok. Bu ne be? Takkem uçmuş gitmiş. Gel bakayım. Yılan. Takkem yakalıyor az kalsın Allah'ım. Anne buldum ben takkemi. Neyse ben namazla görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok uğraştık. Saatlerce makyaj yaptık Yağmur arkadaşımızla. Bak bu da artık videolarımızda olacak kişi mandalin. Dolgun dudaklı mandalin. Onun hayrına bir abone olun.
Görüşürüz.
Ve Keko takkesini buldu. Muradına erdi bu masalda. Böyle bitti.